Bu bilyeler durmadan akıp duruyordu. Her biri tam 4000 dolar değerindeydi. Oyunu kazanan kişi makinedeki tüm bilyelerin sahibi oluyordu. Bu bilyeler şu an 13 katman halinde yığılmıştı ve toplam değeri akıl almaz bir rakama 1 milyar 300 milyon dolara ulaşıyordu. Kurallar oldukça basitti. Oyuncular bilyelerini atıyor ve bilyeler 3 farklı diskin içine giriyordu. Eğer bir bilye en üstteki kırmızı delikten geçmeyi başarırsa bir sonraki seviyeye ilerliyordu. En sonunda 3. seviyedeki kırmızı deliğe sadece tek bir bilye bile girse oyuncu oyunu kazanıyordu. Her ne kadar kolay görünse de bu oyun birçok insanı cezbetti ve hepsini kaybettirerek gönderdi. Ödülü kazanma ateşiyle yanan Jack 10 milyon dolar değerinde bilye almakta hiç tereddüt etmedi. Ancak kumarhane onun 1300 milyar dolarlık ödülü almasına izin vermeye niyetli değildi. Makineyi hileli hale getirmişlerdi. Sadece diskleri değil, makinenin kendisini ve hatta zemini bile eğimli hale getirmişlerdi. Jack'in 10 milyon dolarını harcamasına rağmen hiçbir bilyenin kırmızı deliğe girememesi şaşırtıcı değildi. Tam o anda garip bir şey oldu. Bilyeler yukarı doğru yuvarlanmaya başladı. Meğer Jack kumarhanenin hilelerini daha önce fark etmişti. Ödülü kazanmak için birkaç gün önce tamirat işçisi kılığına girerek şirkete sızmış, binayı ve makineyi dengelemek için 20 ton ağırlığında su dolu plastik torbalar kullanmıştı. Jack zaferin garanti olduğunu düşünürken kumarhane personeli uzaktan kumandayla zemini tekrar eğerek bilyelerin ilk seviyedeki kırmızı deliğe ulaşmasını engelledi. Son bilyesini kullandığında kumarhane patronu kutlama yapmaya başladı. Ama o an Jack makinede bir hata olduğunu fark etti ve son bir deneme için biraz para buldu. Orijinal eğimle kaybedilen bilyelerin bir borudan dışarı çıktığını ancak patron eğimi değiştirdikten sonra bilyelerin boruda sıkışıp kaldığını gördü. Yeterince bilye atarsa boruyu tıkayabileceğini ve böylece diğer bilyelerin doğal olarak kırmızı deliğe düşeceğini düşündü. Elbette bu ona çok pahalıya mal olacaktı. Neyse ki kısa sürede birinci, ardından ikinci katmanı doldurmayı başardı. Bilyeler üçüncü seviyeye ulaştığında herkesin heyecanı doruktaydı. Ancak son bir bilye kırmızı deliğe girmek üzereyken bir hava akımı çıktı. Patron tekrar hile yapıyordu. Jack son bilyesini attığında personel onu yakaladı ve onu sonsuza dek borç kölesi yapmayı planladı. Tam o anda kız arkadaşı 10 milyon dolarla ortaya çıktı ve ona pes etmemesini söyledi. Jack parayı alıp makineye geri döndü. Kısa sürede büyük miktarda bilye alarak tüm üçüncü diski kapladı. Sonunda bilyelerin ağırlığı hava akımına galip geldi ve hepsi kırmızı deliğe düştü. Jack sonunda o büyük ödülü kazandı.